Merhaba. Akciğer kanseri hem erkeklerde hem kadınlarda kansere bağlı ölümlerin başında gelmektedir. Ne yazık ki hastalar bize geldiğinde genellikle ileri evre olarak tanı almış bulunmaktalar. Bu nedenle de ölümlerin başında gelmekte. Oysa ki akciğer kanseri evre birlerde yakalandığında, erken evrelerde yakalandığında cerrahi şansını yakalayabilmekte. Bu hastalar özellikle evre bir akciğer kanseri hastaları ameliyat ettiğimizde bu hastalıktan kurtulma oranları yüzde doksanların üzerinde. Bu oran evre iki, üç gibi evre ilerledikçe bu oranda düşmekte. Bu nedenle ne yapmalıyız? Bu, bu hastalıkta akciğer kanserinde erken evrede yakalayıp cerrahi şansını kaçırmamak gerekir. Peki bunun için ne yapalım? Bunun için özellikle e, sigara içenler, elli beş yaşın üzerinde yüksek miktarda sigara içmiş olan kişiler, yüksek riskli işlerde çalışanlar. Peki nedir bu yüksek riskli işler? İşte maden işçileri, mermer işçileri ya da kimyasala maruz kalan işlerde çalışanlar ve ailesinde akciğer kanseri ya da kanser özelliği olan kişilerin akciğer kontrollerini yaptırmaları oldukça önemli. Bildiğiniz gibi bu ay Kasım ayı akciğer kanseri farkındalık ayı. Biz diyoruz ki akciğer kanserine yakalanmaktan korkmayın ama geç tanı almaktan korkun. Biz Bilkent Göğüs Cerrahisi Kliniği olarak güçlü kadromuzla hizmet etmeye devam etmekteyiz. Bilkent Kalp Damar Cerrahisi Hastanesi B bir katında Göğüs Cerrahisi Kliniğinde hizmet vermekteyiz. Tüm sorularınız için bekleriz.